Aldım o Uzi'yi. Vurduk o adamları. Adam önümüzden gidiyor lan.
Vur.
Infoya gidelim, oradan da şey veriyor kanka.
Kör gözünü sikeyim mi?
Melek melek verir bir şeyler.
Aldık aldık.
Evet, M dördümüz var.
Sağlı git kanka. Sağlı. Sağlı bebeğim. Oh, oh, oh. Sağlı sağlı kanka.
<laughs> Gidene kadar patlama.
Sağlı la sağ. He, sol yap şimdi. Tamam böyle git. Abi sağlı. Abi sağlı. Sağda sağ. Sağ.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Arabanın tekerini patlatmayın ha. Çok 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 çok. Oğlum iki yüz tane mermi attı lan buraya beş elli altı.
Allah Allah, ben niye alamadım hiç ya?
Lazım mı sana beş elli altı?
Yani bir tık elliye yetmiş beş.
Abi gel, burada iki yüz tane var. Kitle bıraktım buraya.
Ay maşallah.
Smoke'ta bıraktım.
Akıyor bu akşam.
Akıyor bu akşam maşallah.
Arabanın tekerine sıkmışsınız aynı insanlar. Aa, arkamızdan araba mı geliyor lan?
Ateşlemedim.
Yo. Oğlum araba kaya kaya gidiyor ha. Lan mermi de sen git tekere isabet et.
Harbi kim sıktı oraya ya?
Ben hiç ateş bile etmedim abi.
O zaman ben patladım. <laughs> Ölürüz ha biz böyle. Biz böyle ölürüz ha.
Yok be, ne ölmesi.
Ne ölmesi kardeşim?
Drop şurada hemen solda.
Yakın mı?
Haha yakın.
Oo, Groza'ya çöktüm ki.
Yok yok.
Ben gidiyorum ki.
<laughs>
Motor kendi kendine gidiyor ki.
üç kask var drop.
Hala gidiyorum ki.
Harbi gidiyorsun lan. Ya bir gün ne oldu biliyor musun? Biz drop'a indik şimdi buggy ile. Şeyle, motorla bunlar. Motor başladı gitmeye. Adamlar da önde motoru gördüler. Motora sıkıyorlar anası.
Aha adamlar.
Anam.
Aa, adamlara bak lan. Öldük ke.
Motor gidiyor la hala. Oynadım ki.
Oyna ke.
Bomba ki attım ki. Çıkacak ki.
Patladı ke. Lan o kadar mermi sıktım, insan birazcık düşer. Ey yavrum loot ke.
Aha araba geldi.
Biri baygın. İki baygın.
Hepsi mi öldü bilmiyorum. Hepsi öldü lan galiba.
Oynadım.
Hepsi öldü ki.
Devam ki.
Adamlar iyi öldüler ama.
Salak salak konuşma lan!
sekiz x attım ki. Tam.
Ulan ne aldık be. Al sana loot abi işte.
Oğlum nasıl sıfır kill ke? Hasar ke? Devam ke. Ben de hala nasıl sıfır ke?
O çok kötü oluyor ya.
Kanka benzin yok.
Söyledik ki. üç tane söyledim ki.
Kalkan açtım ke yanlışlıkla ke.
İki tanesini aldım ki. Biri kaldı ki.
Basıyorum ke. Arabanın canı az ke. Yeni araba bulup ona binip ke. Devam ke.
Adam araba uç lan. Arabaya bak lan. Ha, bayılıyorum ki. Kitleyim ben. Sağdan açı alalım ki.
Bombaya patlayacak ki. Patladı ke.
Bir daha baygın, bir daha baygın.
Sonunda bir aldım ke. Bir kill ke. Ben de bir aldım ke. Sonunda ke.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
O kastı ki.
Kastı. Bin bin bin.
Atladınız ki. Sağımızdan araba geçecek büyük ihtimalle.
Aa arkamızda arkamızda. Bassana ona.
Basalım mı bekleyelim mi?
Ay bize doğru bize doğru geliyor. Geldi. Gelmiyor.
Basalım.
Baygınları çektik ki. Bayağı vurdum ki. Vursaydın keşke ki.
Helal. Kanka direkt arkalarını aldım. Beklemiyordu bak diğer adam.
Kill alamadık ki. <laughs>
Bir kill aldım ben. Yine her oyundan bir kill alıyorum ki.
Oğlum ne güzel takla attılar adamlar.
Salak salak konuşma lan!
Abi kastı, gidelim.
Hadi gidelim.
Bence gide artık gidelim. Artık gitmemiz lazım.
Gidelim artık.
Gene geliyor bir ekip abi, ben size diyeyim.
Ay gidiyor vallahi geliyor. <laughs> O adamda Tesla var.
Aynen bas bas ona bas. Ona bas.
Durdum burada. Spreyledik onları. Tek kişiymiş lan.
Ay arabayı perişan ettim amına. Ulan ben arabaya sıktım dört kişi diye bir kişi amına koyayım.
Abi kastı. Bir ekip daha geliyor, bin.
Nasıl bir rotasyonmuş bu?
Oğlum çıkamadık lan.
Sürekli adam geliyor.
Tamam bu, bu sefer alandan kasıyor büyük ihtimal. Bu sefer de bizi vurmasınlar lan yukarıdan. Bu Tesla bence... Aa önümüzde önümüzde önümüzde.
Aha gördüm. Gördüm.
Bas.
Durdum ki. Durmamış. Ama evlerdeler bunlara. Önümüzdeki evlere kafa attılar kanka.
Gördüm.
Aa, aynen aynen.
İçer.
Abi çok kalabalıklar ya.
Abi arabaya bin, burası teşkilat. Bunlar bize ağır s**ler. Kurban olayım arabaya bin. Oğlum baba bin. Telefon. Babacığım bin, kurban olayım bin.
Arabamızın canı da yok.
Tepemizde olmasın yeter ki.
Tepeleler.
Evet.
Allah oha.
Aa önümüzde ne lan? Testeyi patlat, testeyi patlat. Bunların arkadakiler mi bunlar?
Evet evet onlar.
Tepe tepe.
Lan. Kanka sağdan vurdu beni. Bana bir kalkan şuraya.
Lan ya atılmıyor. Atılmıyor, atılmıyor. Soldan al tepelerini.
Soldan oynadım.
Marked a location.
Ben girdim bu tarafa doğru.
Nerede olsa gördüm.
Burada kayada kanka.
Dayı supportla.
Bombalasana bir tane daha, bir tane daha.
Yok ki başka.
Helal. Güzel.
Dal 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 dal. Yakın adamlara.
Adamsın. Helal lan.
Lan sizi alırım, alırım lan. Seni tutamadım kanka ya. Aslında senin orada kafanı ben karıştırdım. Biraz ben karıştırdım.
Olsun be abi.
Ben dedim kurulmuyordu çünkü. Sıçtımın kalkanı da yirmi beş kill. yirmi beş kill fight ki.